Gezi davasında karar. Kavala ve Atalay'ın da arasında olduğu beş sanığın cezası onandı. Yargıtay, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Gezi Parkı davasında Osman Kavala ile Can Atalay'ın da arasında olduğu beş sanığın mahkumiyetlerini onadı. üç sanık hakkındaki hükümleri bozdu. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi sekiz sanıklı Gezi Parkı davasında Osman Kavala'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis ile Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçilen Can Atalay, Tayfun Kahraman, Mine Özerden ve Çiğdem Mater Utku'ya verilen on sekizer yıl hapis cezalarını onadı. Yani bu şu bunu tabii nasıl değerlendirmek lazım? Bir sürü açıdan, belki iyimser açıdan değerlendirilebilir. Yani Avrupa Konseyi toplantısı öncesi böyle bir onaylama var ama ahim kararı vesaire bilemiyorum. Can Atalay için e, haftaya Anayasa Mahkemesi konuyu görüşecekti.
Anayasa Mahkemesi
Yani bu, bu nasıl bir sonuca gidecek? E, tabii bir de burada dehşet verici olan şey, Yargıtay sizin ağırlaştırılmış e, müebbet e, cezanızı e, onayladığı vakit sizi e, hapishane şartlarınız olağanüstü kısıtlanıyor ve korkunç bir hale geliyor.
ağırlaşıyor.